Yarışta.
Karaları bağlamadan
Hadi bana gel durma, durdurma beni.
Saçını başını toplamadan
Bana gel sorma, sordurma beni.
Tarzını saklamadan gel zorla oldurma Bizi memleket neresi ver artık adresi.
Bak, bak. Şimdi.
Nasıl bir galaksi?
Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun iyi mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi, nasıl bir galaksi? Eline beline dok dokunamaz oldum.
Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz Bittim özüme sözüme dönemez oldum.
oldum. Kulun oldum, kapına kölen oldum. Yaralarını sararım. Yakin oldum. Karaları bağlamadan hadi bana gel durma. Durdurma beni, saçını başını toplamadan bana gel sorma. Sordurma beni, tavrını tarzını saklamadan gel sorma. Oldurma bizi memleket neresi ver artık adresi. Nasıl bir galaksi?
Karaları bağlamadan hadi bana gel durma. Duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma. Soru durma beni.
Allah beni Ece Mumay olayım diye yaratmıştı işte. Cinsiyetler uymuyor birader. Kız olsaydım benim de soyadım Mumay çünkü. Ama Ece değil. Sorun orada. Yoksa sorun yok yani. Neyse önemli değil de birader biz ne yapacağız yarışta böyle eğleniyoruz falan da. Hı?